Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videomuzda sizlerle beraber Razer'ın profesyonel oyunculara ve e-spora yönelik PlayStation 4 kontrolcüsü Raiju'yu inceliyoruz. Raiju, Japon mitolojisinde vücudu şimşekten oluşan şimşeğe hükmeden efsanevi bir canlının adı aslında. Razer'da Raiju'nun genel tasvirinden yola çıkarak lacivert temalı mekanik anahtar ve ek butonlarla özelleştirilmiş bir kontrolcü ile karşımızda. Lacivert sadece temel özelliklerinin vurgulandığı kutusu içerisinden öncelikle Razer'ın CEO'sundan bir tebrik mesajı, sonrasında sert taşıma çantasında kontrolcünün kendisi, kullanım kılavuzu ve Razer yapıştırmaları, öndeki gözde de sıkı kumaş kaplı 3 metrelik micro USB bağlantı kablosu çıkıyor. Çantası hayli dirayetli, hayli sert, içerisinde kablo için fileli bir göz ve kontrolcünün üzerindeki ekstra butonları takıp çıkarabilmek için bir tornavida bulunuyor. Çanta gerçekten kaliteli. Fiyatı segmentinden de bu beklenirdi tabii ama yine de gönlümü çalmayı başardı. Özellikle PlayStation cephesi için geliştirilen Raiju'nun formunu görür görmez bu Xbox kontrolcüsü ama demedim değil. 16.8 santimeni 10.5 santim boyu ve 6.5 santim kalınlığıyla geniş ve tombul yapısı benim gibi Xbox kontrolcülerini daha rahat bulanlardan artıyı kaptı. Kablosuyla birlikte 350 gram ağırlığıyla 192 gramlık standart kontrolcüden yarı yarıya daha ağır. Hafif kumlu sert plastik gövdenin ağırlığı öyle yoracak cinsten değil de daha kaliteli olduğunu hissettiren cinsten bir ağırlık. Ön yüzünde dokunmatik panel, kontrol buton ve joystickleri, seçenekler, paylaşma ve ana menü gibi temel butonların yanı sıra ekstra butonlar var. Sağdan sola 4 kademeli ses ayarı, mikrofon susturma, iki profil arasında geçiş ve görev atama butonu gibi hızlı kontrol butonlarını görüyoruz. Kulaklığınızın üzerinde ses kontrolcüsü veya susturma tuşu yoksa hızlı kontroller hayli pratik. Arkasında kavradığınız yerlerde ideal oranda tutucu lacivert silikon kaplamalar var. Kir tutmaya müsait görünüyorlar açıkçası. Lakin standart kontrolcüye göre elinizde çok daha oturaklı duruyor. Kontrol bende diyebiliyorsunuz. Kişisel bir ek standart kontrolcüyü oyun heyecanıyla istemsizce sıkarken bu kontrolcüde Xbox kontrolcülerinde de olduğu gibi elim çok daha rahattı. Butonlar ve hissiyatları, aksiyon butonları standart kontrolcünün aksine hiper tepki mekanik anahtarlara ve klikli bir ses profiline sahip. Basması kolay, basma noktasına erişmek de hayli kolay. Üzerinde çıkarılabilir koruyucularla gelen joystickler standart kontrolcüdekilerden biraz daha kontrollü. Merkez noktasından çekimleri daha güçlü. D-pad, yön butonları ise standart kontrolcüden çok daha sert. Bu butonları şahsen pek kullanmıyorum, lakin yorucular, burası açık. Belki zamanla açılırlar.
Hızlı kontrol butonları ise ideal sertlikte ve ergonomi anlamında erişmeleri kolay. Arkasında iki L ve R butonları benzeri M butonları ve altta da alaşım malzemeden iki tetik var. Kontrolcünün istediğiniz bir fonksiyonunu bu butonlara atayabiliyorsunuz. Tetik butonları orta parmaklarıma cuk diye oturdu desem yeridir. Orta sertlikte ve basma noktası kısa olduğundan hızlı tepki gerektiren şeyleri bu tetiklere atadım. Biraz daha rekabetçi oyunlarda bu ek butonların önemi ortaya çıkıyor. Tuşları istemiyorsunuz diyelim ki kullanmasanız da ele takılan rahatsız eden şeyler değiller. Tornavidası ile sökerek çıkartabiliyorsunuz. Üzeri tırtıklı kaydırmalı kilit butonları ne peki? Bunlar tetiklerin mesafelerini sınırlayıp hızlı tepkilere odaklı hale getiriyorlar. FPS oyunlarında nasıl kullandığınıza bağlı olarak özellikle etkililer. Ekstra butonlara nasıl görev atıyoruz peki? Şöyle ki hızlı kontrol butonlarından en soldakine basılı tutup atanabilir tuşlardan birine, sonra da hangi görevi yapacaksa o butona basıyorsunuz. Bu kadar. Deneyimlerime geçelim. Dediğim gibi kol gerçekten rahat, tümüyle kavrayabiliyorsunuz. Hem de eklemlerinizi fazla yormadan. Bu da uzun maratonlarda rahatlık anlamında büyük bir avantaj. Ağırlığı keyif verecek ideallikte. Daha çok Xbox kontrolcüsü kullanıyormuş gibi hissediyorsunuz. D-pad tarafı hariç butonların hepsi standart kontrolcüden çok daha tepkisel. FPS oyunlarında tek tek atış yaparken standart kontrolcünün butonlarının aksine çok daha hızlı resetlenip hızınıza yetişebiliyor. Razer zaten e-spor oyuncularıyla geliştirilmiş e-spora yönelik bir kontrolcü olduğunu vurguluyor Raiju'nun. Titreşimi ağır olduğu için biraz daha etkileyici. Yalnız aksiyon butonları yerlerinde biraz gevşek durduklarından titreşim anında zırıldıyorlar. Bu fiyat segmentinde böyle bir şey beklemezdim açıkçası. Gerçi bu anahtardan kaynaklı bir şey de olabilir. Atanabilir M1 ve M2 butonları belki biraz daha dışarıda durabilirlerdi. Zira basayım derken yanlışlıkla R1 ve L1'e basabiliyorsunuz. Gerçi tuşların basma noktalarının bu kadar yakında ve tepkisel olmalarını göz önüne alırsak üzerinden geçilebilecek bir durum. Bu arada resmi olarak desteklemese bile Raiju'yu Steam'de kullanabiliyorsunuz. Hatta ben kolla vaktimin çoğunu bilgisayar tarafında geçirdim. Herhangi bir sıkıntı da yaşamadım açıkçası. Razer Raiju standart PlayStation kontrolcüsünden kesinlikle daha iyi. Rahatlığı, kavradığınızda aldığınız his, hızlı kısa yollar, daha kontrollü joystickleriyle beraber özellikle FPS oyunlarında tepki hızınızı arttırabilecek atanabilir kısa yollar, kısacası PlayStation Elite kontrolcüsü desek yanlış olmaz. Yalnız Razer'ın da belirttiği gibi bu kol e-sporculara göre tasarlanmış. Hiper tepki mekanik aksiyon butonları, yine hiper tepki ek butonlar milisaniye detayında performansı oynadığı için Raiju'yu sadece kablolu olarak kullanabiliyorsunuz. Aslında her detayı daha çok maksimum performansa odaklı. Bu arada standart PlayStation kontrolcüsü siz kabloyla bağlasanız bile yine kablosuz olarak veri aktarıyor.
Kablo sadece şarj için kullanılıyor. Yani kabloyla bağladığınız standart bir kontrolcü ile Raiju'nun performansı bir değil. Normal bir kullanıcı kablosuzun rahatlığını, profesyonel bir oyuncu da Raiju'daki düşük tepki süresini arayacaktır diye düşünüyorum. Ama bu tercih kullanıcıya bırakılmalıydı. Kablosuz da kullanılabilmeliydi Raiju. Bu videonun yayınlandığı tarih itibarıyla fiyatı 1000 lira civarında. 1100-1200 liraya PlayStation 4 alabileceğinizi düşünürsek eğer, evet, bu kol gerçekten konsolda standart kontrolcünün sınırlarını aşmak, rekabetçi oyunlarda Xbox Elite kontrolcüsünde de yaşandığı gibi sende Elite kontrolcü mü var dedirtecek kadar rakiplerinizden öne çıkmak için tercih edebileceğiniz uç bir seçenek. Böylelikle Razer'ın profesyonel oyunculara ve e-spora yönelik kontrolcüsü Raiju'yu incelemiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.